Ünlü oluyoruz mu?
Merhabalar arkadaşlar.
Olabilir.
Bugün Zaanse Schans'tayız. Zaandam'ın bir yeri. Görmüş olduğunuz gibi değirmenler falan var. Turumuza hoş geldiniz. Bugün ondan sonra Zaandam'a gideceğiz. Bugünkü planımız böyle. En son Amsterdam turu yapıp yavaş yavaş evimize döneceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Atla 100 sandı.
Duygu, gözlüğün nerede?
Numaralı olduğu için biraz başım döndü.
Ha, numaralıysa takma ya, gözünü bozar.
Yusuf.
Ne?
Güzel mi?
Bence böyle aynen yürüyoruz böyle. Böyle ilerleyelim.
Hani elim?
Böyle bayağı yol boyu yürüyeceğiz.
Anne üşüdüğü zaman söyle, şapkanı giydirin ki ben şapka.
Ha, bir de şey var burada. Ayakkabı şey var. Oraya girelim.
Tamam.
Neredeydi orası ya? Neyse, oraya dönüşte gireriz.
Yusuf, sana ekmek vereyim mi bir parça? Eline yiyerek gel.
Alayalım mı bu ördeği?
Güzel değil mi? Çok tatlı ya.
Hiç kaçmıyor da ya.
Belki insanlar ölçüp burada.
Ya çocuk daha yeni indi. Hemen yemek.
Açım dedi.
Dayanamaz o, yedirecek.
Al oğlum.
Yusuf.
Al. Hadi gel.
Çok tatlı değil mi ya? Paytak paytak.
Poz veriyor.
<laughs> Öyle. Bir de saldırıyormuş ne gülerim ha.
Yusuf gel oğlum.
Yusuf hadi.
Duygu abi gel şuraya girelim.
Yusuf hayır, ekmeğini verme.
Bir tane çekelim Burhan.
Bence bunun diğer tarafına gidelim.
Dur.
Hemen o tarafa bakıyor ya, daha güzel. Daha güzel. Şimdi hemen arkasını çektim.
Evet, doğru söylüyorsun.
Efendim. Efendim.
Ya arkadaki beni bu tutmamış, bu tut. Baba.
Efendim.
Şey, arkadaki beni bu tutmuş, ne bu tutmamış?
Bilmiyorum Yusuf, buraya güneş gelmiş herhalde, ısıtmış.
Dolması gitmiş mi?
Bitmiş.
Ama bir kere geldiğimiz biz de öyle bodoslama geziyorduk.
Ayakkabı.
Ayakkabı şey gerideydi.
Bence düz gidin. Bence düz gidin.
Düz mü gidelim?
Herkes kalabalık orada.
Tamam.
Sağdan geliyorlar. Soldan gidin, sağdan geliyorlar.
Şuradan bak yürüyorsun. Değirmenleri daha dibinden görüyorsun. O yüzden dedim.
Yusuf sevdin mi burayı?
Anne öyle bak öyle.
Oynamak lazım.
Nasıl?
Böyle gezileri sevmiyorum.
Aslanım benim. Sevdin mi bunu?
Öğretmen bir yere, niye ben bir yere?
Esfen bilmiyorum ya
Ay huyu benzerse yandık.
Abi.
Ay evet.
Şükür et, şükür.
Aynen şöyle yürüyelim. O değirmenlerin dibinden geçmiş olur. Güzel olur böyle.
Bak acıkmış çocuk bitirdi ekmeği. İyi almış.
Senden korkuyorum.
Kendi istedi.
Çocuğa baskı yapıyorum. Gel gel gel.
Beko ya. <laughs> Tepkileri de bile bitiriyor ya.
Yusuf bizi mi gezdiriyorsun? Önden gidiyorsun.
Asker gibi yürüyor şu an.
<laughs> Değil mi? Paşak paşak bak.
Ya ben Yusuf çocuk arabasıyla sevmiyorum. Uyuşuk oluyor.
Yok aşkım bu yollarda zaten zor gider değil ki.
Evet değil mi? Yollar biraz şey. Ben o kısmı unuttum bile.
Ortadan git anneciğim. Kenara çok yaklaşma.
Oh.
Adam kustu aynen. <laughs> Tam bir Türk gibi yaptı valla. Sağ yapalım neden abi?
Tamam.
Gehst wohin? Ja, der holt voll den weg.
Yusuf kameraya bak.
1, 2, 3 Yusuf. Öğretmenine göstereceğim.
Sen şu kameraya bak, kameraya oraya bak.
Öğretmenine göstereceğim.
Görüyorum seni.
Kameraya bak cheese.
Düzgün dur. Peynir.
<laughs> Boy farkı çok komik değil mi ya? Hani 5'te 1'i falan gerçekten. Kilo olarak da öyle, boy olarak da öyle.
Devam et Yusuf.
Asker misin?
Suya basma anneciğim. Basma oğlum. Basma.
Basma dedikçe basıyor var ya.
Elini cebine koy öbür elini. İstersen bunu da koy cebine.
Evet, sunuma başlayabilirsin.
Başladı mı? Evet, görmüş olduğunuz gibi Zaanse Schans'a geldik. Bu Hollanda'nın kuzeyinde olan bir şehir, Zaandam'ın bir bölgesidir. Görmüş olduğunuz gibi birçok değirmen, yel değirmeni vardı.
Gol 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 gol.
<laughs>
Hangisi? Aa, hayda.
Evet, devam ediyoruz.
Şeyi bozdu. Genelde yeşil renkleri ağırlıktadır farkındaysınız. Evler hep yeşildir. Burada birçok kafe var. Tamam.
Evet.
Gördüğünüz gibi şuralarda hep evler var. İnsanlar yaşıyor burada.
Evet.
Ve burası biraz daha zengin bir yer. O yüzden daha böyle zenginlerin oturduğu bir yerde. Hava biraz soğuk maalesef. Çünkü burası açık alan olduğu için bir de kanal kenarı, göl kenarı.
Evet.
Ama günümüz güzel geçiyor. Günümüze yeni başladık. Buradan sonra bir Zaandam yapacağız. Meşhur otelimize gideceğiz.
İnsanlar bakıyor sana YouTuber diye. <laughs>
Kanalıma <laughs> abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir tane Türk yapmış ya YouTuber diye. Beleşe yemek yemiş ya. <laughs> Ben de öyle yapacağım. Türk yerine gidip merhaba arkadaşlar, burası Hollanda'nın en ünlü Türk restoranı diye.
Hani bu kadar çok hepsinin bir arada olduğunu görmedim ama ayrı ayrı çekti.
Ama fena olmadı galiba, değil mi?
Yok tabii canım, beraberlik falan bir şey.
Yusuf, eğleniyor musun? Hı hı.
Yusuf dikkat. Yusuf oraya inme aşkım. Yusuf.
Yusuf düşersin.
Bak birbirimizi her yerde buluyoruz Türkler.
Herkes şurada ya.
Önden önden gidiyor.
Ellos no van agua, ¿cómo está?
Vallahi ileride benim balıklar
Baba bak deniz donmuş.
Yusuf, orası deniz mi?
Evet.
Türklere göre dere. <laughs> Kanal oğlum, kanal.
Deniz deniz.
Evet, Türk kahvelisi geliyor. Yusuf, biraz daha gidersen aşağı düşeceksin.
Burayı fethetmeye geldik.
Haberin olsun. Yusuf. Bana baksana Yusuf. Güzel mi?
Baba.
Efendim.
Kocaman bir değirmen.
Kocaman
Efendim?
çok büyük bir şey var.
Evet. Pardon. Buradayım.
Daar, en dan kom je bij de
Hadi kendinin yanına gidelim.
Geldi YouTuber.
Hadi gel aşkım. Sizi.
Bakacağım.
Seni. Duygu yeter artık.
Evet, bu tarafa doğru ya zaten otoban o tarafta.
Yusuf. Yusuf.
Lan şu treni bırak artık.
Yusuf. Yine oyun alanı mı buldun? Yine oyun alanı mı buldun? Ne sürüyorsun ya? Ne sürüyorsun?
Metal.
Hadi gidelim.
Sen böyle.
Donduk biz.